Yine inmeli çıkmalı gitmeli gelmeli bir gün oldu. Peki ne oldu? Gün içerisinde aslında şu anda günlükte bakıyoruz. Günlükte baktığınız zaman totalde bir düşüş olduğunu görüyorsunuz. Ama buradan saatliğe aldığımız zaman şunu göreceksiniz. Gün içerisinde aslında fiyat hareketi önce düştü, sonra yukarı doğru kendisini attı, sonra geri geldi. Yukarıda bir düşenimiz var ve bu düşen net çalışıyor. üç kere temas ettim. O düşenle birlikte aşağıya doğru geliyoruz. Ve işin kötü tarafı şu anda tekrardan yedi bin, sekiz bin yedi yüz elli civarlarına geliyoruz ve buradaki hareket artık bir ikili tepe e, şeklini almaya başladı. Burada takip, takip edeceğimiz nokta şurası. Eğer Borsa İstanbul tekrar yedi bin sekiz yüz elli, sekiz bin yedi yüz elli pardon, bunları sürekli karıştırıyorum. Biraz da hasta gibiyim. sekiz bin yedi yüz elli kısmına gelirse ve oradan aşağıya düşerse burası bir ikili tepe olduğu onayı alınır ve borsada biraz daha düşüşler beklenebilir. sekiz bin yedi yüz elliden hafif bir tepki alır yukarı doğru dönerse buranın artık yatay bir kanal olduğunu ve fiyat hareketinin dün de söylediğim üzere sekiz bin yedi yüz elli dokuz bin dört yüz arasında gidip gelmesini bekleriz. Şu anda aslında önümüzdeki günler için herhangi bir pozitif hiçbir şey yok Borsa İstanbul için. Neler yükselmiş? Akfen yenilenebilir. Ülker, Karsan, Türk Traktör, Anadolu Grup Holding. Bunlar yükselen tarafta. Akbank, Yapı Kredi Bankası, Koza Altın, İş Bankası, Penta, Kayseri, Şeker bunlar düşen taraftalar. Peki ağır abilere baktığımız zaman Türk Hava Yolları, Tüpraş, BİM, Koç Holding, Akbank bunların hepsi düştü. Dün bankalar düşen tarafta değiller. Dün bankalar düşmemişti ve endeksi de bankalar tutmuştu. Bunu da zaten dün size söylemiştim. Bugün bankalar da düştü. Yapı Kredi eksi dört kırk altı, Akbank eksi dört elli iki, İş Bankası eksi dört yirmi beş, Halk Bankası eksi bir yetmiş yedi vesaire derken X-Bank yani bankacılık endeksi toplamda yüzde üç virgül doksan değer kaybı yaşadı. Holdinglerde bir miktar satış var. Sasa, Ereğli Kontrolmatik, Hektaş gibi ruh hastaları da aşağıda. Bugün bu arada Hektaş'a baktım. Son bir buçuk yıl içerisinde dolar bazlı olarak yatırımcısına yüzde seksen kaybettirmiş. İnanılır gibi değil. yüzde seksen kaybettirmiş. Burçelik Vana'dan bir iş haberi var. O yüzden Burçelik Vana yukarıda şu anda yüzde dört nokta doksan dörtte zaten birazdan geleceğiz. Biliyorsunuz ki bu kanalı takip ediyorsanız Borsa İstanbul'da ne olmuş ve neden olmuş hepsini gündelik olarak anlayabiliyorsunuz. Şimdi aracı kurum hacimlerine baktığımız zaman aslında bir son ana kadar, günün sonuna kadar Bank of America bunu çok sık yapıyor. Günün sonuna kadar Bank of America nette en en çok satıcıydı yani. Aslında satışıyla alış arasındaki farka baktığımız zaman satışı alışından en çok e, aradaki fark olan şirket e, aracı kuruluş Bank of America'ydı ve bir milyar T L'ye yakındı. Daha sonra gün sonuna bakıyoruz yüz bir milyon T L'ye düşmüş. Yani yüzde doksan düşüş yaşamış ya bu aradaki fark. Ve Bank of America altıncı yedinci sıralara gelmiş. Birinci A K İkinci yatırım finansman. E, Akla yatırım finansman arasında bir yarı yarıya fark var neredeyse. Ciddi bir satış olmuş. Yani oradan çıkıyor oraya giriyor. En çok alıcı olanlara baktığımız zaman Q N B Finans Bank, Oyak, Garanti B B V A, Tacirler olduğunu görüyoruz. Peki para giriş çıkışına baktığımız zaman Matrix üzerinden Akbank en çok para çıkışı olan iki yüz yirmi iki milyon, Yapı Kredi yüz otuz dört milyon, İş Bankası yüz otuz iki milyon, yani bankalar ve Koç Holding. Yani aslında yabancının geçtiğimiz hafta Perşembe, Cuma ve bu haftanın pazartesi günü aldığı hisseleri geri sattığını görüyoruz. Peki Türk Traktör, Akfen Yenilenebilir, Ereğli, Vakıfbank, bunlar da alıcının olduğu ama öyle çok ciddi bir para girişinin olmadığı hisseler, şirketler. Baktığımız zaman hangi sektörler yükselmiş, hangi sektörler düşmüş? Factoring, servis taşımacılığı, spor, turizm, otomotiv yükselen sektörler ki çok da fazla yükselemediler piyasadan dolayı. Finans, finansal kiralama, tasarruf, finansman, destek hizmetleri, bankacılık, dayanıklı tüketim ürünleri, bunlar da düşen taraftalar sektörler açısından diyorum ve haberlere geçiyorum. Biliyorsunuz her gün olduğu gibi güzel haberler var. Gelin buyurun. Evet, Beyaz Filo Oto Kiralamadan bir bildirim var. Diyor ki Şubat ayı sıfır araç satışları geçen yılın aynı ayına göre yüzde yetmiş dört virgül doksan yedi artışla bin beş yüz elli dokuz adet olarak gerçekleşmiş. Burçelik Van'ı neden yükseldi piyasa düşerken? Çünkü son zamanlarda da çok güzel gelişmeler vardı Burva ile ilgili. Çok fazla sipariş aldı. Özellikle son altı ay içerisinde bir sipariş daha geldi. Yurt dışındaki bir müşteriden bir nokta neredeyse yedi milyon dolar tutarlı ve iki bin yirmi iki cirosunun oranı yüzde yüz yirmi yedi olan bir sipariş almış. C V Enerji'de Almanya'da e, Mukim, S E A K Project, Project, e, G M B H, e, bu buraları artık işte alıştınız siz zaten benim muhabbetlere. E, güneş enerjisi paneli satışı konusunda K D V hariç beş nokta iki milyon euro tutarlı sözleşme imzalandı. Söz konusu tutarın iki bin yirmi iki cirosunun oranı yüzde üç virgül seksen dört. Doğuş Otomotiv şirket tarafından geri alınan altı milyon pay vardı ve dün bu payların kurumsal yatırımcıya satılmasıyla ilgili, e, bir arayış içerisindelerdi. Bu sonuçlanmış ve kurumsal yatırımcıya özel emir yoluyla, yani bunu borsada satmıyorlar, direkt özel emir yoluyla oradan çıkıyor paylar, alıcıya geçiyor ve herhangi bir şekilde borsayı etkilemiyor. Ee, böylece zaten hani şirketin geri alım yapma amacı bu. Hani hissenin fiyatı, şirketin fiyat hareketlerini desteklemek işte falan filan gibi. Şimdi yani topladığı malları tepeden <laughs> çakarsa bir sefer tahtacı olmuş olur. Tahtacı olmamak için özel emir yoluyla tabii ki biraz da iskontolu olarak iki yüz altmış sekiz T L fiyat üzerinden satılmış. E-Data bulut bilişim, büyük veri ve yeni nesil teknolojik, e, şey, büyük yeni nesil yüksek yoğunluklu enerji tasarruflu veri merkezleri alanları için tasarlanmış ürünlere hizmet veren Singapur kökenli Kaitus Systems ile distribütörlük anlaşması imzalamış. Garanti Bankası da temettü ödeyenler kervanına katıldı. Pay başı net iki seksen T L temettü ödeyerek yüzde brüt dört virgül seksen beş T L temettü ödemesi yapıyormuş. Gersan Elektrik, bu ara çok haberleri yapıyoruz Gersan Elektrik'in. Yayla Agro Gıda ile Busbar ve kablo kanadı satışına yönelik yaklaşık yedi yüz yirmi beş bin dolar bedelli sözleşme imzalamış. Söz konusu tutarın da iki bin yirmi iki cirosunun oranı yüzde iki virgül yetmiş yedi.
Yoruluyorum artık, gücüm yavaş yavaş tükeniyor. Hasta gibiyim gerçekten. İş Bankası da yine temettü ödeyenler arasında ama diğer bankalara göre iyi bir temettü ödemesi yapmadı. Pay başı net sıfır virgül yirmi altı T L ve brüt olarak yüzde iki virgül altmış bir temettü ödemesi yaptı. M L P Sağlık Hizmetleri, yani bizim bildiğimiz adıyla Medical Park, M Park iki bin yirmi üç yılına ait finansal raporlarını on dokuz Mart'ta açıklayacakmış. Pegasus diyor ki geçen yılın aynı ayına göre yüzde otuz dört e, yolcu sayısında artış var. iki virgül altmış sekiz milyon oldu. Şubat ayı doluluk oranımız ise yüzde seksen dokuz olarak gerçekleştirmiş. Havacılık gerçekten muazzam gidiyor. Grain Türk Tarım ve Ral Yatırım Holding'in eşit ortaklığıyla elli milyon T L sermayeli yeni bir şirket kurulmasına karar verilmiş. Söz konusu şirketin savunma sanayi teknolojileri ve siber güvenlik alanında faaliyet göstereceğini belirtmişler. Şimdi gelelim bir habere. Skyhelp Finansal Teknolojiler. Şirket bedelsiz sermaye arttırım başvurusunun geri çekilmesine ve enflasyon muhasebesi uygulanmış ve bağımsız denetimden geçmiş finansal tablolarının açıklanmasına takiben sermaye arttırım sürecinin yeniden değerlendirilmesine karar verildi. Aslında baktığınız zaman özellikle Türkiye'de bedelsiz sermaye arttırımı çok bir şey zannediliyormuş gibi. Dün e, hangi şirketti o? Kortsa mıydı? Kartonsan mıydı? Bir tane şirket. Yüzde neredeyse yedi yüze yakın bedelsiz açıklamış. Ben de dedim ki yani bedelsiz dedim, sanki bir şey varmış gibi anlatıyorlar. E tabi her şirketin bir şeyi oluyor yani. E, müridi, her şirketin bir e, fedaisi oluyor. Yorumlara şey yazmışlar. Sen bu şirket elinde olsaydı bakalım böyle mi konuşurdun falan. Ya ben burada bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Burada da bu şirket başta şöyle düşündüm. Ulan dedim böyle iş mi olur? Yani Türkiye'de öyle ya da böyle insanlar bedelsiz sermaye arttırımını bir şey zannediyor ve o hisseye yoğunlaşıyor. E sen şimdi zamanda art yazılımda da olmuştu bu. Geri çekmediler ama kasada para olmasına rağmen, çok da fazla ihtiyaçlarının olmamasına rağmen yüzde iki yüz mü o civarda bir bedelli sermaye arttırımı yapmaya çalıştılar. S P K onaylamadı, onaylamayınca hisse çakıldı. He, şey de yakın zamanda gübre fabrikaları Oğuzhan e, Şahinkaya mıydı? Mesela onu sıkıştırmak için aynı şekilde bedelsiz sermaye arttırımı onaylanmadıktan sonra işte kredili işlemlerin falan patlatılması için işlem, işte operasyon falan muhabbetleri dönmüştü. Barış Soydan'dan dinlemiştik hepimiz. Burada da şirket bedelsiz sermaye arttırım başvurusunu geri çekti. Başta bir kötü düşündüm ama sonra enflasyon muhasebesi olayı aklıma gel, ya enflasyon muhasebesi olayına odaklandım. Gerçekten de hani enflasyon muhasebesinin eklendiği e, finansal tablolar çok değişiklik gösterebiliyorlar. Bir onu görmek istemiş olabilirler diyorum. Fazla da uzatmıyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasadaki likiditeyi çekmek için yeni adımlar atmaya devam ediyor. Bu adam bu adamlardan bir tanesi değil. Bu adımlardan bir tanesi zorunlu karşılıkların uygulama talimatına değişiklik yapılması. Uygulama talimatı ile serbest hesaplarda ortalama olarak tesis edilen T L zorunlu karşılıkların bir kısmı blok hesaplarda tesis edilecekmiş. Zorunlu karşılıklara üç ayda bir faiz ödenmesi, e, ödenmesi uygulamasına bir aydan kısa vadede mevduatlar dahil edilecek. Yani piyasadaki likiditeyi, krediyi, piyasadaki para bolluğunu kısmak, kesmek, bankalara daha fazla mevduat faizi verdirmeye çalışmak, bankaların kredi vermesini biraz daha en azından seçici krediler hariç yavaşlatmak için atılan adımlar olduğunu görüyoruz. Ünlü Yatırım Holding çalışan hisse opsiyon planı kapsamında çalışanların şirket paylarını edinmesi amacıyla bir şarta bağlı sermaye artırımı gerçekleştirecekmiş. Bu kapsamda S P K'ya sermaye artırımı başvurusunda bulunulmuş.
Ben şirketlerin çalışanlarını ortağı yapması ve paydaşı yapması olayını çok destekliyorum. Çünkü bir noktada e, insanın kendi işi olduğu zaman ne kadar çalışırsan o kadar kazanıyorsun. Eğer bir şirketin ortağıysan da o şirket ne kadar gelişirse sen de o kadar kazanırsın. Hem e, çalışanlar için motivasyon kaynağı olur hem de çalışanlar için e, burada bir gelir kaynağı olur ikinci bir defada. Ama bu belki de bilmiyorum nasıl olacak bu paylar ama adam var mesela pay muhtemelen hani ortak yaparlar, pay verirler, satar gider, alkol alır içer mesela, örnek veriyorum. E, sen fırsatı verirsin, kim değerlendirirse. Vestel Elektronik Sanayi ile Whirlpool, nasıl okudum? Whirlpool'un Türkiye'deki faaliyetlerini sonlandırma kararı alması nedeniyle bir ortaklıkları var böyle bir e, <clears throat> Vestel'le. Ya ortaklıkları var derken yani temasları var. Pazardaki mevcut e, Whirlpool ürünlerinin satış sonrası hizmetlerinin, kurulmayın bana şimdi. Kendimle dalga geçiyorum. Yani şimdi ilk defa izleyenler olacak, diyecek ki bunu ağzını gere gere İngilizce konuş. Kardeşim İngilizce konuşamadığım için, telaffuzum kötü olduğu için böyle dalga geçiyorum. Abi her şeyi açıklamak zorundayız ya. Ben gerçekten pizza değilim yani. Ben herkesi mutlu edemiyorum. Yapacak bir şey yok. E, Vestel Ticaret tarafından yerine getirilmesine ilişkin anlaşma hukuka uygun bulunmuş ve Zorlu Enerji'nin en sonunda artık e, Zorlu Enerji Dağıtım A Ş'de sahip olunan payların tamamı altı nokta üç milyar T L karşılığında Palmet Enerji satışı ve pay devri işlemleri tamamlanmış. Böylece Borsa İstanbul'da Tat Gıda'dan sonraki en büyük satışlardan birini şahitlik etmiş oluyoruz diyorum ve kapanışa geçiyorum. Valla ben bunu çektim ama bir de gelin bana sorun. Yani şu boğazımdaki gıcık falan böyle enerjim tükendi artık. Zaten iftara da az bir şey kaldı. O yüzden her beğeni bir geçmiş olsun. Belki bilmiyorum yani hasta olacak gibiyim. Yarın belki video gelmez yani ve durumda şey olursa, ağırlaşırsa. Ee, o yüzden e, diyecek bir şey yok yani. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı falan filan bunları unutmayın. Ee, ben yokken de yüksek komisyonla işlem yapmamak için ve farklı benim e, üyelerimin, benim kullanıcılarımın, benim takipçilerimin yararlanacağı farklı ayrıcalıklardan da yararlanmak için sağ üstte çıkan linkten Marbaş'a kayıt bırakıp teklifinizi alın veya açıklamalardan, yorumlardan linke tıklayarak kaydınızı bırakın arkadaşlar. Sizi arayacak, bir teklif verecekler. O teklifi de almayı sakın ihmal etmeyin diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.